Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta benle arkadaşım ev vs yapacağız. Kimin evi daha güzelse o puan alacak. Yorumlara yazın. Herkesi bekliyorum yorumlara. Evet. Neyden yapalım evimizi? Kuvars, pürüzsüz kuvars. Cam alalım. İnce cam, siyah. En önemlisi merdivenler. Evet. Pürüzsüz kuvars merdiven. Evet arkadaşlar, biraz da arkadaşımız gelecek. Şöyle şunu alalım. Evet. Evet arkadaşlar, ben konuşmayacağım. Direkt başlayacağım ben. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane galiba. Şurayı 8 tane kırıyoruz arkadaşlar. Vallahi kaç <laughs> kırdığım umurumda bile değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, merhaba Ece. 7, 8, 8 oldu. O da evini yapacak. Şuraya da 8 tane. Maşallah annem de giriyor çıkıyor. Kaç tane saydığımız umurumda bile değil arkadaşlar. Şu kadar ne yapalım. Bu arada arkadaşım Ece de hep YouTube'dan bakıyor. Hiç kendi tasarımı değil. Vallahi arkadaşlar, ne zaman bir ev yaptığını gördüm. Hep YouTube'dan bakıyorum. Arkadaşlar 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini 10. 1, 2, 3. Kaç oldu? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şurada 6, 7, 7, 8, 9, 10. Bence hiç eşit olmadı ama birleştirince eşitleyeceğiz. Evet.
Bu arada arkadaşlar bu benim kendi tasarımım. Yani başka videodan falan almadım. Evet arkadaşlar, şurada beyaz betonla dolduracağız. Biz doldurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da yaptık. Şimdi arkadaşlar kuvarsı alıyoruz. İki boşluk arada olacak bir blok. İki boşluk bir blok. Kalan da bir blok. Evet, yukarı yukarı. Sonuna kadar çekeceğiz. Evet, ilk olarak iki yukarıda böyle çekeceğiz arkadaşlar. Evet, böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, burayı da camla dolduracağız. Siyah camla. Allah Allah. Arkadaşlar böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar böyle devam edeceğiz yukarıya doğru, sona doğru. Sonuna kadar. Evet, böyle. Şurada üstü de camla kapatacağız.
Şuraları da maalesef ki camla dolduracağız. Söylediğim gibi arkadaşlar, bu kendi tasarımım. Arkadaşınki bilmiyorum. Belki kendi tasarımı olabilir. Belki başka videolarında bulmuş olabilir. Tam bilmiyorum orayı. <laughs> Hemen duydu arkadaşımız, yazdı benim diye. Demek ki kendi tasarımıymış. Evet. Ya en nefret ettiğim şey arkadaşlar, baksanıza ya. Şurayı kırıyorum, orası kırılıyor. Hı, evet. Burası da oldu. Buradan böyle kırıyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet, böyle arkadaşlar. Arkadaşım lütfen bizden kopya çekme ha. <laughs> Arkadaşlar bazıları böyle başkasının evinden bakıp da kopya çekiyorlar ya. Aynı öyle. Bizim arkadaşımız Ece. Evet, böyle olacak arkadaşlar ev. Evet, buraya bir blok. Evet arkadaşlar, böyle. Ve çarpı işareti gibi yapasım gelmiyorum valla. Siz nasıl isterseniz böyle şekilde yapabilirsiniz böyle evinizi. Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. Tabii Ece. Gündüz yapalım arkadaşlar havayı. Saat. Saat gündüz. Çıkalım. Ay daha olmadı ya. Hı, tamam arkadaşlar. Arkadaşımız karanlıkta yapmayı sevmiyormuş. O yüzden bizim de yapacak bir şeyimiz yok. Mecbur sabah yapmalıyız arkadaşımız için.
Aslında burayı da böyle ikili yapsak olur ya. Olur, evet olur. Vallahi arkadaşlar ne yapayım, kafada sıkıyorum, inşallah güzel olur. Beğenir misiniz, beğenir misiniz bilmiyorum ama inşallah çok güzel olur. Evet, burayı da böyle. Böyle her kenarını böyle şekilli şekilde yaparsanız çok güzel olur arkadaşlar. Şöyle altıyı da kapatalım. Bakın dört tarafı böyle. Tabii ben dediğim gibi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz duvarlarını falan. Evet arkadaşlar, böyle üst üste dizeceğiz. Tabii siz istediğiniz bloklarla yapabilirsiniz. Mecbur değilsiniz aynı bloklarla yapmaya. Zaten bilmiyorum güzel mi olacak kötü mü olacak diye. Kafadan sıkıyorum şeyler. Çok yorulduk be. Çok. Acaba siyah beyaz mı yapsaydım Beşiktaş'ta, ama ben Galatasaraylıyım. O yüzden üstü de camla kapatalım. Hatta her sırasını böyle cam yapalım. Daha iyi olur bence. Bakar mısınız arkadaşlar, çok güzel oldu böyle. Her sıra cam. Evet arkadaşlar, son bir yer kaldı, o da burası. Böyle olur mu acaba ya? Tabii ki olmaz arkadaşlar, merdivenler olmayacak.
Evet arkadaşlar, bitirmeye yakınız. Evimizin şekli böyle oldu. En sevmediğim yer. Kapısı yok. <laughs> Niye kapısı yok? Daha koymadık kapı. Koyalım hemen. Allah, kafadan sıktım. Hangi kapı gelirse arkadaşlar, neyse idare eder bu da. İsterseniz buraya iki katlı da yapabilirsiniz. Tek katlı da yapabilirsiniz. İstediğin gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan böyle hani geceleri böyle görebilirsiniz camlardan. Ne var ne yok. Evet, benim evim böyle. Maşallah arkadaşlar. Ece arkadaşımızın evi de mükemmel. Zaten bu Ece arkadaşımız çok güzel evler yapıyor. Benden güzel evler yapıyor. Bahçesi var galiba arkada, evet. Çok güzel. Hangi evi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Böyle bir maşallah. Burada da yataklar falan, balkonlar. Çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, hangi evi daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Daha çok beğenirseniz, abone olursanız daha çok bu tarz videolar gelecek. Hem de arkadaşımız Ece'nin evleri olacak. Tabii ki böyle güzel anlatarak yapacak. Evet, böyle arkadaşlar. Böyle evi istiyorsanız arkadaşımızla <clears throat> yorumlardan yazışabiliyorsunuz arkadaşlar. Benimki pek güzel olmadı. Ama arkadaşımızınki daha mükemmel, daha güzel, daha şekilli oldu. Evet arkadaşlar, diğer bölümde görüşmek üzere. Bay bay.